I'm coming home, I'm coming home. Tell the world I'm coming.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Wild Rift'te Mundo ile dereceli maç girdik arkadaşlar. Karşımızda Malphite var. Güzel, ilk ruh gömleğimizi alırız, rahat ederiz. Vur bakayım karşım, vur. Minyon kaçırmamaya devam edelim de. Ben tutuştur attım yanlışlıkla ha. Adam ne oluyor demiştir. Şey der adam. Bu çocuk salak, tamam ben bunu keserim der. Bakalım. <clears throat> Şimdi direkt ruh gömleğiyle başlarız. Muhtemelen çünkü Malphite AP vuruyor. Tank kasacağını sanmıyorum ama bakarız. Güzel vurduk. Ne kasacak bakalım. Elektrik vergiymiş. Yani gibi kitap almış. Ruh gömleğiyle başlayacak muhtemelen. Güzel. Şimdi lane'de birazcık dürttüğü için bizi dövebiliyor. Aslında direkt Warmog'la mı başlasam acaba? Şimdi ultim gelince canı fullerim. Biraz ittiririm lane'i, base'lerim. Ondan sonra itemi alırız. Alalım 5 level. Tamam. Sıçrasını aldık. Güzel. Biz de 5 olacağız şimdi. Peki o zaman ne yapacaksın bebişim? Şöyle ultimizi açalım. Canımızı eşitleyelim. Benim tutuşturum geldi. Onun tutuşturu da yok. Bu iş güzel olacak galiba.
Ama ittirelim şuraya. Yalnız pingim var şu anda biraz. Tamam. Öldün. Ping vardı. O yüzden biraz kötü oynamış olabilirim ama neyse ki öldürdük. Şimdi ruh gömleğimizin parçasını alabiliriz. Gidelim onu alalım bence direkt. Daha ruh gömleği bitiyorsa öldük mü lan? Öldük ya. Ay anasını. Tam son anda gördüm adamı. Savunmaya geçelim. Ruh gömleğimiz bitti. Bu gayet iyi oldu. Şimdi Malphite'in bize. Hatta karşıda AD kim var? İyi, güzel. Şimdi Master da var. Şimdi bir Warmog alırız bundan sonra. Ondan sonra da bir ne olur? Gün ateşi. Üstüne bir Randuin. Tamam. Bizi kesemez hiçbiri. Orada öldü hepsi. Hepsi öldü hem de. Yani ben oraya hiçbir şey yapamam. Çok kalabalıklar. Ben SS'imi verdim. Tamam. Beni öldüremezler bu saatten sonra. Hele Malphite'la şey hiç öldüremez. Tabii ben bunları kule altında bile keserim. Pingim olmasa kule ayıpsın ha. Canımızı fullleyelim. O base'lesin. Kulemize vuralım biz. Tamam, base'ini de bozduk. Giderse şimdi hepsini kaybettireceğiz minyonların. Tamam, güzel oldu. Gayet güzel oldu bu. Gayet iyi. Adam kesmiş kadar olduk neredeyse. Evet, ultimize az kaldı. Şuradan canımızı yenileyelim bir. Gayet güzel gidiyoruz şu anda. Kuleyi yine bizimkiler vermiş. Yani sen beni öyle öldüremezsin bebişim. Ben ruh gömleği aldım. Boşuna mı aldım bunu? Şimdi bir de Warmog alacağız ki base'e falan da gitmeyeceğiz. Ultimizin bekleme süresi zaten kısa olduğu için çok beklemiyoruz hemen.
Şimdi base'leyelim hemen. Ya da Warmog'u bitirince gideriz ya, acelemiz yok. Mundo bu tarafa gider. Ben ulti atar dedim ama atmadı. <laughs> Çakal ya. Hadi bu ulti at artık. Hadi fullleyelim de biraz gıcık olsun adam. Hadi gel. Öyle sıçrarsın bebişim. Ama işte senin kuleyi alacağız biz. Öyle kaşınıyorsun sen. <laughs> Çocuk sıkılıyordur muhtemelen. Vuruyor vuruyor bir şey olmuyor. Morali bozulur muhtemelen. Gideyim şuradan bir daha can alayım. Ultim de geliyor. Ultim ulti atarsa basarız R'mizi. Keseriz. Hatta ben bunu kule altı bile kesebilirim ultimi açıp. Gelen de yok bize doğru. Tamam şimdi gidelim. Q'su da yok. Gel bakayım. Böyle döverim adamı. <laughs> Tamam çıkalım Master Yi'den kesemeyiz. Kesemeyiz Master'ı. Master AD vuruyor çünkü. Gücün Mundo'ya yetmez. Kule altında kestik, adam morali bozulmuştur muhtemelen. Çok paramız var arkadaşlar şimdi. Ayakkabıyı da bitiririz muhtemelen. Warmog'u da alırız diye düşünüyorum. Çizme alalım bir de. Ninja tabi mi alalım? Çok CC var mı karşıda? Hemen bakıyorum. Çok yok ya. Ninja tabi alalım. Tamam şimdi gün ateşine doğru gidelim. Artık canımız da gitmez arkadaşlar. Warmog'umuzu aldığımız için.
Güzel. Buraları da alalım. Şimdi fight'lara dahil olalım. Lane'imizin kulesini de aldık. Şimdi bizim burada şu arkadaşları bulmamız lazım. Nerede onlar? Gel gel gel. Baba vuruyor. Bu kadar güzel. Bu kadar güzel ve basit. Baba çok güzel be. Orada otomatik attığımız için sıkıntıya girdik ama olsun. Bunu siz alın. Ay gıdıklanıyorum. Şimdi Evelynn'i öldürelim. Muhtemelen o kucağa gelecek. Güzel, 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 güzel. Çok iyi. Yani dereceli maçlarımızı taşıyacağız böyle kolaylıkla. Şimdi siz beni öldüremezsiniz bebişler. Sizi öldürürüm. Ölmesin diye uğraştım ama ölecek herhalde. Vallahi <laughs> tek başımıza götürüyoruz bu işi. Bakalım şimdi gün ateşini de alalım. Şu büyü şeyini de alalım büyüten bizi. Oh mis. Devam ki. 8-1-0 akıyoruz arkadaşlar. Yani bence gayet <laughs> eğlenceli. Yürüyerek adam kesiyoruz. Seri maçı bir de. Güzel oldu. Sırtladık götürüyoruz şu anda. Ya bakın lane'den de öyle çok güçlü falan çıkmadık ha. Gayet eşit çıktık ama işte çar güçlü, bozuk yani biraz.
Ben de ikiledim, ne var? Bitti oyun arkadaşlar, bakın. Destan yazmaya devam ederek. İsterlerse bitiririz. Ki bence bitirelim, hiç uğraşmaya gerek yok. Yani tanklarız biz be. Şimdi zorlarsalar keserim orayı da. Helal be.
Allahu Ekber.
Siz adamsınız. Geliyorum beyler. Bu stun'ı yedi mi? Tamam, gayet güzel. Ben üst kuleye gidiyorum ya. Oradan biraz daha gold alayım. Randuin'i de bitirdik yani. Master da vuramayacak bize. Bundan kapattım yanlışlıkla W. Vay, şimdi maviyi alsak bize çok kalite olur ha. Gayet iyi olur. Can yenileme falan. Randuin'i alalım, şunu alalım, devam edelim. Dur bir dakika. Vururlar ya, büyü hasarı çok var karşıda. Alalım onu da. Şimdi gidelim. Keyifli keyifli gezelim biraz daha. Hadi gidelim. Lan seni adi pislik. Nereye kaçacağını sanıyorsun? Sen öldün.
Zülfiye.
Zülfü.
Zülfiye.
Zülfü.
Kız Zülfiye.
Zülfü.
Gel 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 hele gel gel gel.
Kaçma kız, dur. Bak. Kaçma, yakalarsam.
Neyse çıkalım bari. Şimdi canımızı fullleyeceğiz o gelene kadar.
Nereye kaçan be? Öyle bir dünya mı var? Kaçtı vallahi. Gideyim keseyim mi şunu kule altında? Neyse şu mavilerini alayım. Diyecektim, mavileri de yok. Neyse base'lesek. İtemimiz bitti. Biz full item miyiz ya? Yok, bitmemiş daha itemimiz. Devam edelim o zaman. Bizimkiler ölmesinler orada. Şu arkayı tutayım ben de. Şşş, beni öldüremem gülüm. Yazarık be destan. Ay sen ne doççu çıktın be. Ama ben seni böyle de keserim. Düz vurarak da keserim be kardeşim. Ama o <laughs> çok lane itmiyor bizim uşaklar ya. Bu oyunu kaybedeceğiz gibi de bakalım hayırlısı. Hı. Saldıralım. Hadi alalım kardeşim hemen. Gel gel gel. Tamam, kimse yanaşamadı. Tamam, bunu alalım. Mavi benim olmalı. Maviyi de alırsam çok güzel olur. Bu da can yenileme verdiği için. Ama ölüyor bizim uşaklar. O kötü olur işte ölürseler. Tamam, Master da ölürse baron, baron, baron. Direkt baron, direkt baron. Geri çekil aynen. Çünkü Evelynn'in çalma potansiyeli çok fazla. Sen gel hele buraya. Nereye kaçacaksın gülüm? Kaçaman kurtulaman ki benden. Onu keserler herhalde. Ben hiç gitmeme gerek yok. Şimdi baron. Evet, harika bir ulti.
Tamam, gelen yok. Devam et. Saldır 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 saldır. Tekrardan devam et. Yani başka bir şans. 15-1-5 ama böyle bir dereceli maç var hani. Hard smurfluyoruz arkadaşlar. Evet, çok iyi. Yani ilk oynadığımda 23-1 falandı bunda. Çok güçlü bir çar. Şimdi burada minyonlarımız çok fazla. Bunları güçlendirip seni öldürelim. Beni öldüremezler bunlar. Ben bunları öldürürüm ama. <laughs> Ya abi bana o kadar skill atması çok saçma. Ben çünkü ölmem. Bitti oyun, evet. Gayet keyifli bir oyundu arkadaşlar. Evet, MVP kim olmuş? Gragas olmuş. Vay be. Nasıl oldu bilmiyorum ama 20K altın kasmışız. Yani takımda hepsinden fazla. Hasarımız da en fazla. Allah Allah, MVP niye oldu anlamadım ben. Neyse, gayet güzel bir oyundu. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.